Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ekranda Kenji'yi çıkarttım. Star hediyesi de annem çıkarttı. Şimdi başlıyoruz. Bu arada 5 tane maç yapacağız. Birincisini oynuyoruz. İşte ekrandakilerden ortadaki karakter işte bendeki. Neyse. Şöyle geçelim. Aldık yükümüzü. Şöyle. Bu da öldü. Bu da öldü. Aa, gel bakalım. Hayır. Ya uğraştırma işte ya. Böyle. 15 yüklüyüz. Yani gelene dalacağım şimdi. Tabi saklanmazsalar dalacağım. O ölmüş, öldürmüş arkadaşım. Birincisini yeniyoruz. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Oo, çok iyi karakter ya. 10 numara 5 yıldız karakter. Böyle böyle iyi karakter çıkaracaksam valla bütün karakterleri çıkartırım ben inşallah. Çünkü en iyi karakterlerden biri bu Kenji. Baya bir güçlü, efsanevi bile. Şöyle dalacağım. İşte böyle güçlü karakter çıkartınca korkmayacağız. Dalacağız. Bakın. Diğerlerine de bakalım. Şimdi saklanmıyordur inşallah. Aa. Yendik. Arkadaşlar 7 kişi öldürmüşüm. Oh. Ama rekor değil. Rekor 10 yapmıştım ben, neyse. İkincisine geçiyoruz. İkincisi mi bu? İkincisi miydi? Birincisi miydi bu? Neyse. İkincisini oynuyoruz.
Oh. Bir de yeni karakter. O yeni gelen karakter geldi bir takıma. Şimdi. Ya gel kaçma. Kaçma gel. Gel. Şimdi kullanmıyorum. Aa, sizi görmedim mi sandınız ha? Kaç. Aferin. Bu da öyle. Ya zehirlenme ya. Zehirlendim. Hop. Korkutacağı anlamına gelmez bu. Ay. Şöyle diğerleri nerede bakalım. Aa, gördüm sizi. Şöyle. Ve bunu da yeniyoruz. Bayağı bir güçlü bu karakter. Evet, ikincisini de kazandık arkadaşlar. Üçüncüsüne geçiyoruz. Bu arada karakteri aldığımdan beri hiç kaybetmedim. Güçlü diye. Bayağı bir güçlü yani. Ben bununla bayağı bir iyi kupa kasarım bu arada. Şöyle aldık yükümüzü. Şuradakini de alalım. Gel bakalım. Oy, bu da öldü. Öldürdük bunu da. Bakalım diğerleri nerede? Ya saklanmayın ya. Aa, gördüm. Orada. Ve yine yendik. Üçüncüsünü de yendik. Dördüncüsüne geçiyoruz. Şöyle. Dördüncüsüne geçiyoruz. Ben bununla bir kupa kasarım var ya. Üf. O şey geldi, hayaleti öldürdüm. Nasıl <laughs> öldürmüştüm ya. Herhalde galiba bunu da yeneceğiz.
Şöyle. Direkt doğacağız. Aldık. Neyse. Şöyle. Alın o iki. Şu iki iki de alın. Tamam. Şu yukarıdaki şeyi öldürün. Ben öldüreyim. Tamam. Tamam, vurma bizi. Tamam. Ayıyı takip edelim. Oraya gidiyor. Ha. Aa, gördüm. Ve yendik. Dördüncüsünü yendik. Sonuncusuna geçiyoruz. Bir kere öldüm, ondan da bir şey olmaz yani. Beşincisine geçiyoruz. Şu sağdaki bende olsaydı ha, onlar da güzel oynardım. Soldaki de bende olsaydı onlar da güzel oynardım yani. Şöyle. Şu iki kutusunu alalım. Ya var ya, şu bir kutuyu alamadık ya. Ha. Üç yüklüyüz ama. Evet. Şöyle gidelim. O bizim, hayır, kaç. İlk defa yeniyorum karakterle. Neyse, bari bir kupa gitti. <laughs> Neyse. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.